Yepyeni bir çekilişimiz başladı arkadaşlar. İki kişiye bin iki yüz elli V P katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmak, videomuzu beğenmek, yorumlar kısmına mutlaka bir iki adet normal yorum bırakmak. Ayrıca Discord'a gelerek sol kısımda bulunan çekiliş odasına girerek buradaki emojiye bir defa bastığınız zaman çekiliş otomatikmen alınmış oluyorsunuz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Mutlaka arkadaşlar çekilişlere katılmayı unutmayın. Sizlerden rica ediyorum ve iyi seyirler. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Swecy, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi yeni koleksiyon oyuna eklendi. Nunca Olvidados. Bugün de arkadaşlar sizlerle beraber yeni gelen Catrina bıçağı satın alıp incelemesini yapacağız. Ve şu an yeni başlayan iki adet bin iki yüz elli V P çekilişine katılmayı unutmayın arkadaşlar. Katılmak için yapmanız gerekenleri zaten baş kısımda saydım. İsterseniz bir daha bir sayayım. Kanalıma abone olmak, videomuzu beğenmek, yorumlar kısmına mutlaka bir iki adet normal yorum bırakmak video ile alakalı. Ayrıca Discord'a gelerek sol kısımda bulunan çekiliş odasına girerek oradaki emojiye bir defa bastığınız zaman iki adet bin iki yüz elli V P çekilişini otomatikman alınmış oluyorsunuz. Umarım arkadaşlar ihtiyacı olan birine çıkar. Ve şimdi isterseniz hiç beklemeden şöyle bir satın alalım yeni gelen bıçağımızı. Bu arada arkadaşlar bu bıçağı çok beğendim şahsen. Biliyorsunuz ki Altın Afet Hançer geldiği zaman
Attığım adımda izin var.
bazıları kaçırmıştı, bazıları Battle Pass'i alamamıştı. Ve Altın Afet Hançer'i seven kaç kişiyiz? Herkes kendini belli etsin. Catrina bıçağı da arkadaşlar birazcık böyle bir Altın Afet bıçağına benzediği için benim bayağı bir hoşuma gitti ve direkt satın aldım. Hele ki şu bıçağın arkadaşlar böyle bir renk değiştirmesi var ya, benim çok hoşuma gitti. İsterseniz şöyle koleksiyondan bıçağımızı bir kullanalım. Yani bayağı bir hoş. Maalesef şu anda yükseltemiyorum arkadaşlar çünkü Radiant'in beş tane eksik. Şimdi aranızda illaki yorumlar kısmında vesaire soran olacaktır. Abi sence bu bıçak alınmalı mı? Tabii ki de arkadaşlar kesinlikle bu bıçağı alın derim. Çünkü fiyatına göre gayet uygun. Hani şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar, zaten bu zamana kadar bu fiyata oyuna eklenen adam akıllı bir bıçak olmadı.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Bunu sizler de biliyorsunuz arkadaşlar. Hani baston şeker oldu, hani o birazcık daha iyi. Tabii ki de bu bıçak çok güzel hem de fiyatına göre arkadaşlar. iki bin beş yüz elli Valorant Point. Hani bıçağı şöyle bir on üzerinden on bile verebilirim. Çok hoş çünkü benim bayağı bir hoşuma gitti. Ve sizlerden rica ediyorum arkadaşlar, mutlaka çekilişlere katılmayı unutmayın. Daha bugün başladı ve bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olmuş olurum arkadaşlar. En azından böyle bir çekilişe de onlar da katılabilsin arkadaşlar. Şimdi isterseniz şu mükemmel bıçağımızla şöyle bir dereceli girelim mi? E buyurun efendim. Evet şimdi arkadaşlar oyuna başladık. Şöyle bıçağımızı şöyle bir sağlı sollu yapalım. Oğlum çok güzel bu arada ya. Renk değiştirme efektleri olsun, benim bayağı bir hoşuma gitti arkadaşlar. Diğer skinleri pek beğenmedim şahsen. Hani Vandal olsun, Frenzy olsun vesaire vesaire pek hoşuma gitmedi arkadaşlar. Genellikle bıçak skini bayağı bir hoşuma gitti benim.
Birden fazla düşman C'de. Buldum.
Sarmal bomba.
Saati maatı bayağı bir güzel ya. Şöyle bir animasyonla bakalım. Ya tıpkı arkadaşlar Altın Afet Hançer gibi.
Gözlerini kapatalım.
Baktığımız zaman falan bayağı bir hoş.
Şurası.
Şöyle ilk elimizi aldık kardeşim. Oğlum ne güzel vurdum bu arada. Çok diye oturdu ya. Şimdi mesela arkadaşlar şu anda aydınlık bir yerde. Şöyle gölgeye bir geçeyim. Bakın görüyorsunuz şu an aydınlık. Şöyle hatta şöyle yapalım. Şimdi geçtim. Çok hoş ya. Bayağı hoşuma gitti. Bu arada kesinlikle devam eden çekilişe katılmayı unutmayın sevgili arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
Sizden rica ediyorum. En azından ihtiyacı olan birini çıkarsa kendine bu güzel skinlerden alabilir. Birazcık daha V P ekleyip.
Spike'ı yerleştir.
Bunu aldım. Bunu da aldım kardeşim. yedi mermim var.
Şurası.
Seni de öldürdüm kardeşim. Aa! Kaçamadım ya. Bu arada arkadaşlar şu bıçakla şöyle birini arkalayıp vurmak istiyorum ama biraz zor olacak gibime geliyor. Şu an ultim var, deneyebilirim aslında. Dur bakayım bir. A'ya direkt ulti basacağım veya C'ye mi bassam? A'ya basayım daha iyi olur ya. Hemen tam şurasını bu ulti basar. Ya bana bakar bu da işte. Tekrardan şöyle bir double door'a yanlamasına körümü attım. Var mıdır burada pusan eden? Acayip. Vurdum kardeşim. Şimdi.
Alarm botu kuruluyor.
Sen de öldün.
Bir düşman kaldı.
Ah be, yine bıçaklayamadık ya. Tekrardan şöyle bir pik. Ya kardeşim o fake bir kere olur be oğlum. Bekleyeceğim burada, illaki biri gelir ya, olacak bu sefer.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aha da en sevdiğim sahnelerden bir tanesi.
Şok oku.
Sova ölecek, aynen öyle.
Bir düşman kaldı.
Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Of, atamadım ya bıçak. Ama atacağım bıçak ya, atacağım bak, kafayı koydum o bıçağı atacağım kardeşim ya. F vermezlerse eğer ki. Haydi bakalım, son butonu attın kardeşim. Bir pik de atarsan seni vurmaya gelirim.
Gözlerini kapatalım.
Merhaba. Selam canım. Sen de öldün. Sen de öldün.
Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım.
Şu kardeşim şerefte kimi de atar, buraya da çıkar, on bir sıfır yapar.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ne lazımsa alın.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bunu alacak var mı? Sağ ol.
Danke.
Bunu alacak sağ ol. Bunu alacak var mı? Buraya bakıyorum. Silah var. Silah var.
Evet şimdi arkadaşlar son bir oyun daha yapmak istiyorum. Ultim var, operatörüm var, ayrıca şerifim var. Şimdi izleyin bakalım kardeşim neler olacak. Ölmezsem tabi. Yine aynı yere yapıştırıyorum.
C'de düşman görüldü.
Sen de öldün. Acaba bir ace mi geliyor bakalım.
Sarmal bomba yolda.
Spike'ı yerleştir.
Son round olduğu için direkt flash'ımı alıyorum. Sihirpunk dostumu da alıyorum derken karşı F F verdi arkadaşlar.
Savunucular kazandı.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Oyuna yeni eklenen Catrina bıçağını satın alıp sizlerle beraber incelemesini yaptık ve şu an yeni başlayan iki adet bin iki yüz elli V P çekilişine katılmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.